Kişiliğime çok yakıştı. <laughs> Ya şuna bakar mısınız? Arkada kimler var? Bakın. Bakın arkada kimler var? Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkada evlatlarım var. Her zaman arkamdalar. Onların duası yeter. Biliyorsunuz ki tıpkı diye kanalında olduğu gibi bizim de seyircilerimiz ve düşmanlarımız <laughs> var sadece. Bu kanalın benim öyle sevenim yok. Bizim sadece seyircilerimiz ve bir de düşmanlarımız var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Neler yaptınız ya? İnşallah keyfiniz yerindedir. İnşallah keyifler yerinde. Masa üstündeki fotoğrafın altında Minerva tam gözükmüyor. O yüzden o fotoğrafı yaptıramadık efendim. Kendilerinin emotlarını koyduk bunların orijinal halleri olduğu için. Ay vallahi ben bugün görünce şok geçirdim. Allah çarpsın ki şok. Böyle bir şey olamaz çünkü. Yani bu <laughs> taşlar nedir? Bir de ışıklı kız. Bir de ışıklı yani. Yok böyle bir şey ya. Neydi o şarkı? O şarkı neydi? Birini gömdük gibi oldu bugün. <laughs> Gerçekten. <laughs> Heh. İşte oh yeah. Oh yeah. İşte bu. <laughs> Tek sıkıntı buradan ışık asla değişmiyor. Arkada bunu <laughs> yazı. O yüzden her ışık değiştirmek istediğimde ayağa kalkacağım. Ay ne kadar ne dertler var işte arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok derdim var. Nasıl kalkacağım ben oradan oraya? Bu da yere düştü. Kalk. Kalk, düşme yavrum. <laughs> Yere düşme, yere kapaklanma. Ha, dur bakayım şunu. Kırmızı mı iyi? Bak şimdi renkleri gösteriyorum. Kırmızı mı iyi? Kırmızı mı mor mu? Ay bir şey söyleyeceğim. Hoş geldin. Kıçımdan elektrik çarpar mı korkusu? Hoş geldin. Gerçi şimdi bu korkuyla mı? Kırmızı. Okey tamam, kırmızıda kaldım o zaman. Şöyle geriye alalım kendisi. Koltukla yeteri kadar eğlendiğimizi <laughs> düşünüyorum hepimize. Hepimiz yeteri kadar eğlendik diye düşünüyorum efendim. Elektrik akımından inşallah kıçım çarpılmaz. Böyle bir şeyin yaşanmasını asla ama asla istemeyiz. Neler yaptınız bakın bütün. Bu arada sadece o da değil, bakın. Çok iyi mi ağladık biz? Ben neler dedim bu koltuğu elde etmek için? Bunun bir editi var mı bir yerde? O kadar iyi mi zırladık yani? Ha? <laughs> Mercedes. Mercedes. <laughs> Kabrio olur, bir şey olur, hiç fark etmez biliyor musunuz? Ne yaptıysak yapalım da bari başka markaları da yapalım ya. Bunu böyle çözülüyor muymuş lan bütün işler, ne güzel. <laughs> <laughs> Boğaz'daki ev sahipleri. <laughs> Evleri denize bakanlar özellikle yalısı falan olanlar. <laughs> Keşke bizim de olsaydı. <laughs> Sen kalkabilir misin? Biz koltukla bir <laughs> kaynaşalım. Ay! Aynı Seda Sayan gibi değil mi ya? Ya bence Seda Sayan bir koltuk olsaydı kesinlikle ve kesinlikle bu koltuk olur. Şunu çıkaracağım ama. Bu çünkü kafama... Ha, kafamı istediğim gibi arka... <laughs> Bak gülerken <laughs> gördün mü? Kafamı atamıyordum az önce. Şimdi atabiliyorum. Seni de şimdilik buraya alalım demişim. Ha. Her seferinde çünkü kafamı engeller o benim. Ben istediğim gibi gülemem. İstediğim gibi gülemezsem de bu durum beni aşırı derecede rahatsız eder. Bülent Ersoy gibi mi? O haşmette var mı ya gerçi? O denli mi? O kadar mı?